Merhaba YouTube dostları. Bugünkü videomuzun konusu obsesif kompulsif bozukluk, yani takıntılı düşünce ve takıntılı davranış bozuklukları dediğimiz konu. Burada özellikle OKB'nin temizlik ritüellerinden bahsetmek istiyorum. Bu noktada çok fazla sayıda danışan görmüş birisi olarak şunu söyleyebilirim. Bu durumdaki kişiler ne yapıyorlar? Öncelikle birazcık buna değinelim. Bu durumdaki kişiler sürekli bir şekilde böyle el yıkamakla ilgili bir ritüel geliştirmiş durumdalar. İşte tuvaletten çıkınca, banyodan çıkınca veya yemek ya da insanların dokunduğu yerler, başka insanların dokunduğu yerler gibi durumlar karşısında böyle bir kirlenmişlik duygusu içerisinde oluyorlar. Yani o kirlenmişlik duygusu bütün bedenlerini, bütün böyle duygularını, bütün zihnini o kadar fazla sarıyor ki kişi mutlaka ve mutlaka böyle defalarca ve defalarca yıkamak suretiyle o kaygıyı azaltmaya kalkıyor. Yani şöyle bir durum oluyor. Bu kişiler yıkamakla ilgili bir takım ritüeller oluşturuyorlar. Örneğin kimisi şöyle bir ritüel oluşturuyor. Kendince bir sayı belirlemiş. 5'e kadar saymak. Kişi içinden 5'e kadar sayıyor, sayıyor, sayıyor ve 5 dediği zaman ondan sonra yıkamayı bırakıyor. Bir başka kişi ise içinden bir şarkı söylüyor. Belirlediği bir şarkı var. O şarkı bitene kadar yıkıyor. Bir başkası ise şöyle bir şey yapıyor. Bununla ilgili içinden bir tekerleme söylüyor. O tekerleme bitene kadar yıkıyor. Kimisi ise sadece elleriyle kalmıyor. El bileğinden omuzlarına varana kadar, dirseklerine varana kadar bir yıkama eylemi gerçekleştiriyor. Çünkü bu kişilerin zihinlerinde şöyle bir şey var. Bunu yapmadıkları zaman ellerinin çok kirli olduklarına inandıkları için ellerinin evin başka yerlerinde, başka köşelere değeceği ve değdikten sonra buraların da aşırı derecede kirleneceği ve buraların kirlenmesiyle beraber buraları temizlemek zorunda kalacağı, daha fazla temizlik yapmak zorunda kalacağı gibi düşünceler içerisinde hiç bunlara girmemek için onun getirdiği bir kaygı da var. O kaygıdan da kurtulmak için daha sık bir şekilde el yıkama davranışlarına giriyorlar. Aslında baktığımız zaman gerçeklikte ne var? Gerçeklikte şöyle bir şey var. Elimi 5 kere yıkamak veya 10 kere yıkamak ya da bir şarkı eşliğinde ya da bir tekerleme eşliğinde yıkamak aslında oradaki o gerçek realdeki o kirlenmişliği aslında azaltan ya da artıran bir şey değil. Ama OKB durumu olan kişiler maalesef bu tip totemler oluşturmuş durumdalar. Yani totem dediğimiz şey o kaygı duyduğumuz durum, el yıkamakla ilgili olan duruma eşlik eden başka bir şey yaptığım zaman ondan kurtulacağım, o kaygıdan kurtulacağım ya da o önlemek istediğim şey her neyse, her tarafın böyle batması örnek veriyorum. Bundan kurtulmakla ilgili kişinin kendi kendine aslında hiçbir aslı ve astarı olmayan, gerçeklikten tamamen uzak bir durumdur totem dediğimiz şey. Şimdi bu durum neden dolayı kaynaklanıyor olabilir? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Bu durum genetikten dolayı kaynaklanıyor olabilir. Yani genetik derken bir genden bahsetmiyorum. Annenin ya da babanın, yani evde çocukluktan itibaren modellediği birinin çok aşırı şekilde titiz, bu tip OKB davranışlarının olması, kişinin OKB olması, bunları böyle modelleme yoluyla gerçekleştirme durumu söz konusu olabilir. Başka bir şey travmatik bir durum olabilir. Yani kişi kirlenmekle ilgili travmatik bir durum yaşamıştır ve daha sonrasında ise buna karşı aşırı bir hassasiyet göstermiş olabilir o travmanın etkisinden dolayı. Örnek veriyorum, mesela danışanlarımdan bir tanesi böyle ilkokul 2-3'e giderken bir antrenman esnasında tuvalet ihtiyacı geliyor. Tuvalete koştur koştur gidiyor ama tam böyle tuvalete girdiği anda tutamıyor ve tamamen ne var ne yok altına bırakıyor. İşte orada bir hademeye seslenmek zorunda kalıyor, bir hizmetliye seslenmek zorunda kalıyor falan. Daha sonra oradan işte birinin gireceği içeriye, ondan dolayı rezil olacağı düşünceleri gibi durumlar meydana gelince bu travmatik etkinin arkasından kişi temizlikle ilgili sürekli bir ritüel gerçekleştirmeye başlıyor. Tabii nedenleri daha fazla sayabiliriz ama bu videoda özellikle nedenlerinden daha ziyade o anda zihinsel süreçlerde ne oldu ve ne yapabiliriz bunun üzerine durmak istiyorum. Şimdi bu kişiler bu temizlikle ilgili şeylere bir kere aşırı derecede şartlanmış bir halde oluyorlar. Çünkü sürekli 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 ayrı davranış yaptıkları için artık bu bir alışkanlık haline geliyor. Yani kişinin sorgulamakla ilgili herhangi bir durumu söz konusu değil. Gerçeklikten tamamen uzak ve algıladığı gerçeklikle hareket ediyor. Yani onun gerçekliğinde şu var. Diğer insanlara baktığı zaman ya bu insanlar ne kadar garip. Nasıl bir kere ellerini yıkayıp da çıkabiliyorlar? Nasıl böyle ellerini temizliğini dirseklere kadar yapmıyorlar, omuzlara kadar yapmıyorlar? Bu insanlar nasıl böyle kirli kirli yaşayabiliyorlar şeklinde düşünebiliyorlar. Çünkü onların algıladığı gerçeklikte bu pis bir durum, bu kirli bir durum ve bu insanların değdiği yerler, dokunduğu yerler, işte temas ettiği yerler hep kirli ve buna asla ve asla anlam veremiyor. Çünkü sürekli yaptığı için artık bu alışkanlık haline dönüşmüş ve bir öğrenme haline gelmiş. Peki bununla ilgili ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bununla ilgili öncelikle bir niyet etmemiz gerekiyor. Niyetten kastımız ne? Bir tuvalete girmeden önce ya da işte bir lavaboya elimizi yıkamaya gitmeden önce şunu yapmanız gerekiyor. Birazdan lavaboya gideceğim ve ben ellerimi yıkayacağım. Elimi yıkama davranışını ben normalde 5 kere 10 kere ya da oluşturduğum bir totemle beraber yapıyorum. Şimdi ben bunu yapmazsam ne olacağını düşünüyorum. Bunu oturup bir yazacağız. Örnek veriyorum, işte elim yeterince temiz olmayacak. Daha sonra tuşlara değeceğim. Yani o lambaların tuşlarına değeceğim. Onlar kirlenecek. Oraya işte annem değecek, babam değecek. Bu sefer kir her yere bulaşacak. Bilgisayarıma dokunacağım, telefonuma dokunacağım, kıyafetlerime dokunacağım, yatak örtüme dokunacağım, dolaplara dokunacağım, bir yerlere dokunacağım ve buralar hep kirlenecek. Bunu ne yapacağız? Bir kağıda yazacağız. Daha sonrasında kendimize şu soruyu soracağız. Peki bunu hiç denedim mi? Yani normal insanların böyle bir kere yıkayıp da yaptıktan sonrasındaki gibi yapıp da böyle bir şeyin olduğunu hiç gördüm mü? Bakın şurası son derece önemli. Bunları Bu davranışı gerçekleştirmeden önce yapıyoruz. Çünkü davranışın gerçekleştiği anda bunu yapabilme ihtimali OKB'lerin maalesef aşırı derecede zayıf. Çünkü o anda kaygı o kadar had safhada oluyor ve şartlanılmış, yani koşullanılmış davranış sürekli bir şekilde kendini orada gerçekleştirdiği için kişi zaten otomatik olarak bunu yapmaya başlıyor. Bizim amacımız burada ne? Bunu yapmadan öncesinde bunları yazmak ve bunu sorgulamak. Neydi ikinci maddemiz? Bunu yaptım mı? Daha önce böyle bir şey başıma geldi mi? Eğer yapmamışsam, ki zaten yaptıysan böyle bir şeyin olmadığını zaten göreceksin. Burada problem yok. Ama yapmamışsan bunu denemek için kendimize bir şans vermemiz gerekiyor. Yani gideceğiz lavaboya, köpüğü birazcık alacağız. Ellerimizi böyle normal bir şekilde yıkayıp bırakacağız. Şimdi bu bıraktığım an çok önemli. Şunu bilmelisin. Bunu bıraktığın anda acayip derecede bir kaygı hissedeceksin. Çünkü kaygı hissetmenin nedeni o az önceki kağıda yazdığın düşüncelerin gerçekten olacağına inanmanla ilgili. Ama merak etme, bu aslında zihninin sana sadece küçük bir oyunu, yani var olan gerçeklikten uzak bir şekilde algıladığın gerçeklikle hareket ettiğin, zihninin alışılmış bir şekilde hareket ettiği küçük bir oyunu. Orada birazcık kendine zaman vermen gerekiyor. Şunu söylemelisin kendine. Tamam, şu anda kaygılıyım, okey. Çünkü sürekli yaptığım bir davranış var ve şu anda o davranışın tam tersi, yani korktuğum, başıma gelmesinden korktuğum bir davranışı gerçekleştiriyorum. Evet, şu anda kaygılanmam normal. Bu sakinlikte olmamız gerekiyor ve kendimize şöyle bir 3-5 dakika zaman tanımamız gerekiyor. Neden dolayı zaman tanımamız gerekiyor biliyor musunuz? Çünkü zaman tanıdığınız zaman o kaygının böyle gittikçe azalmaya başladığını göreceksiniz. Çünkü o an böyle pik nokta sıcağı sıcağına ya, normalde siz buna zaman vermiyorsunuz. Böyle hatta onun olmaması için 5 kere, 10 kere, 20 kere yıkama eyleminde bulunuyorsunuz. O yüzden böyle bir zamanı hiç kendinize vermediniz. O zamanı vermediğiniz için de bu duygu noktasında, ne yapacağım noktasında herhangi bir alışkanlığınız yok. Beyninizde bununla ilgili bir öğrenme yok. O yüzden birazcık kendimize zaman vereceğiz. Zaman verip gidip, örnek veriyorum, odana oturabilirsin. Ve odana oturduktan sonra şöyle bir ellerine bakmanı istiyorum. Ellerine bak. Mesela ellerinde var olan gerçekte bir kir olayı var mı? Buna bakmanı istiyorum. Daha sonra bunu test etmeni istiyorum. Mesela beyaz bir kağıdı al, A4 kağıdını. O kağıdın üzerine elini böyle bas. Parmaklarını bu şekilde yap ve ona bak. Burası gerçekten kirli mi? Yani burada yapmaya çalıştığımız şey şu aslında. Zihnindeki nöronlar, yani o sinir hücreleri kirlilik algısına o kadar fazla alışmış ki bunu normalde deneyip test etmiyorsun. Yani baktığın zaman o beyaz A4 kağıdına tertemiz. Var olan bir kir yok. Hatta bunun için şunu yapabilirsin. O anda anneni çağırabilirsin, kardeşini çağırabilirsin. Onlar senin bu kağıda böyle elini yaptığını görmesinler ya da dokunduğunu görmesinler ve ona şu soruyu sordu ki, ya şu kağıda bak, bu kağıtta ne görüyorsun?
Herhangi bir kir görüyor musun diye sormana gerek yok. Bu kağıtta ne görüyorsun? O kağıda baktığı zaman karşına kişiden şu cevabı alacaksın. Ya beyaz, bomboş bir kağıt. Şimdi ne yapmış oldun aslında? O kendi içindeki çelişki var ya, ya bu kirli mi, bu temiz mi vesaire. Güvendiğin bir kişiyle de bunu test etmiş oldun. Şimdi bu videoda burada anlattığımız şey tamamen davranışsal terapinin konusuna giren bir şey. Yani davranışsal ödevle yapılan bir durum. Bunu bu lavabo olsun, bu banyo olsun, bu yemek sonrası olsun hiç fark etmeksizin ya da karşılaştığın insanların davranışlarıyla ilgili olsun evinde her seferinde bu çalışmayı yap, her seferinde bu çalışmayı yap, her seferinde bu çalışmayı yaptığın zaman zihnin yeni bir alışkanlık geliştirecek. Umarım denersin ve umarım istediğin başarıyı elde edersin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.